Heidi'nin büyük babası mısınız?
Aksiden merhaba arkadaşlar.
Hayır, o iyi, hiç endişelenmeyin.
Bugün Roblox oynuyoruz.
Bizi buraya Heidi getirdi.
Çok Brawl Stars videosu çektiğim için bayağı Roblox videosu çekmeyeceğim şu an.
Sanki buraya gelip sizinle konuşmamı istedi.
Ama sonra da bayağı şey çekmeye çalışacağım Brawl Stars.
Yemin ederim Frau Decker, onları tanımıyorum.
Ne?
Da istersem şuradaki oyunlardan birini de çekebilirim.
Birileri elma mı satıyor? Hem de burada mı? Tut şunu, hemen döneceğim.
Arkadaşlar bugün Roblox'ta şey oynamayacağız.
11, 12 ve tam 13 frank.
Bizim şeyimizi oynayacağız.
Sanırım başka elmamız da kalmadı. Evet, galiba başardık.
Hatta ben yeni bir oyun buldum.
Umarım Rudy ile Frida büyük babamı görebilmiştir.
Samet lan gir lan.
Yakında dönerler.
Samet Karataş demiştim.
Haydi
Şu ikisine girdi.
çabuk kaçalım.
Şu Samet Karataş üstü olan güzel değildi ama Samet Karataş güzel olacak güzel ya.
Hemen buraya dönün. Frau Decker, onları yakalarsa başları büyük derde girer.
Şimdi bakın şu bölümde arkadaşlar, bu bölümdeki canavara yakalanmamaya çalışacağız.
Sen oğluma bak.
Yakalanırsak canavar oluyoruz.
Hadi Clara. Biraz
O yüzden yakalanmamaya çalışacağız. Yakalanmazsam video kapanışında güzel bir yaparım.
Decker bizi yakaladı.
Video kapanışında şu üstte yapalım.
Sizi yakalayacağım küçük düzenbazlar.
Nasıl ya?
Benim bölgemde çalışmak ne demekmiş öğreteceğim size.
Yaptım.
Hiç kalmayacak.
Lan bunlar ne?
Haydi, Lara, hey yukarıdayım.
Lan gel mermi. Biz canavarlara yakalanmayacağız.
Neden çıktın sen?
Dinleyin, kadından nasıl kurtulacağımızı biliyorum.
Arkadaşlar bilgisayarda kendi bölümümüzü yapabiliyorum.
Onu sağdaki ilk sokağa getirin, tamam mı?
Abim oynamadığı zaman ben biraz babam öğretecek bana. Biri öğretecek işte.
Saklanmanın anlamı yok. Benden kurtulamazsınız.
Tabii başladığımız yere giremiyoruz.
Buldum sizi.
Şu başladığımız yere girmek yasak arkadaşlar.
Gününüzü göreceksiniz.
Yakalanmayız biz ya. Yasak girmek. Bu tahta tam. Tahta mı anlamıyoruz.
Bir daha sakın buralarda görmeyeyim sizi.
Teşekkür ederiz Rudy.
Şuraya gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Benim için zevkti hanımlar.
Bu arada bir de çok Roblox videosu çekmeye çalışıyorum ya. Aynı zamanda videoyu kapatmayı, video kendi kapanmasın diye bazen de bırakıyorum yani.
Bütün elmaları sattınız mı?
Video kapanmasın diye, video
Teşekkür ederim Heidi. Sağ ol Clara. Sizin sayenizde beni ve kardeşimi çok yakında göreceğim.
kapanmasın diye biraz kısa yapıyorum.
Bugün biraz dinlenebilirsin.
Çok emek istiyor o yüzden yapmak.
Peki ya büyük baba? Sana bir şey söyledi mi? Hikayemi dinledi ama fikrini değiştirdi mi bilmiyorum. Teşekkür ederim Frida. Benim için yaptıklarını asla unutmayacağım.
Arkadaşlar
Bu civarda fazla kalmamalısınız kızlar. Frau Decker her an geri gelebilir.
altta başarı vardı.
Evet, hemen gidin hadi. İkiniz de hoşça kalın. Umarım yakında görüşürüz.
Yok ya, ne lan?
Görüşürüz.
Hoşça kal Frida.
Ne? O canavarmış.
Evet, şimdi ne düşünüyorsunuz? Çok daha rahat, öyle değil mi?
Siz bu konuda ustasınız Bay Mayer.
Herkese merhaba.
Burası neresi?
İşte döndük.
Güzel. Sıcak bir yerde olmanız iyi. Size sıcak çikolata hazırlayacağım.
Gelip size yardım edeyim efendim.
Hı.
Seni küçük inatçı keçi.
Çıkışı neredeydi?
Tamam, kazandım.
O ameliyatı olacak mısın?
Arkadaşlar galiba reset çekmemiz gerek.
Birinde tek ameliyat olacak kadar cesursa korktuğunu söylersen bana ne derler Heidi?
Ya da ışınlanabiliyorsak ışınlanalım. Tamam.
Abim, baba, bunu duyduğuma çok sevindim.
Yani oradan.
Yarın sabah ön muayene için Doktor Beckman'a görüneceğim.
Teşekkür ederim büyük baba.
Arkadaşlar galiba reset çekmemiz lazım.
Asıl ben teşekkür ederim sevgili Heidi.
Hemen çekelim resetimizi. Ama arkadaşlar bunu ölmüş saymıyoruz. Çünkü galiba bizim reset çekmemiz lazımdı.
Güzel bir gündü değil mi?
Arkadaşlar ölmemeye çalışacağım.
Ben Frida'nın kardeşine kavuşmasını da isterdim.
<laughs>
Ben de isterdim. Belki kavuşurlar ve mutlu olurlar.
Hocam. Bu arada bir yere saklamak yasak değil arkadaşlar. Yasak değil yani ben. Ama şu başladığımız yere girmek yasak. Ama reset çektiğim için reset çekmeyi saymıyoruz arkadaşlar. Çünkü çıkamadığım için reset çektim. Ama bunu ölmüş saymıyoruz. Söylüyorum. <laughs> Çıkalım.
Pumalar tek sıçrayışta 6 metre yüksekliğe ulaşabilir. Pumalar bu sıçrama kabiliyetiyle neredeyse bir zürafanın başının üstünden atlayabilir.
Sanki başı dönmüş yani. Arkadaşlar şok ben. Bir anda korkuyorum. Arkadaşlar şu an o ses böyle bıt bıt diye ses aklımda şu an. Vallahi aklımda sürekli o ses var. Gelme gelme şu canı şu adamı sadece. <laughs> Geliyor. Ama buradan da başlamış adamın sesi. Yani beklemiş canavar sesi geliyor. Allah beklemiş. Geliyor.
Hortumu ayrıntılı altyazı seçeneğiyle seyredebilirsiniz.
Kaç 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 kaç. Dur lan şuraya bir gir. Heh, şurada. Şuradan biraz. Çık çık çık. Ana! <laughs> Geliyor geliyor. Gelme gelme gelme.
Bu adam galiba gördü mü? Ben bir de şansımı deneyeyim. Ya. Gel öldür. Öldürüyormuş. Öldürüyormuş. Şansımı deneyeyim dedim, öldürüyormuş. Arkadaşlar. Demek bu oyunda şansımızı denemememiz lazımmış. Canavar orada bekliyormuş, canavar burada. Şimdi dedim mi? Lan durayım dedim ki. Dur lan git. Lan dur lan. Lan git. Heh. Ya da çık çık. Ya biz açıyoruz, kapatıyoruz.
Aa,
Aa, geliyor.
Korkusuz mu?
Bana geliyormuş.
evet, inanabiliyor musun? İstanbul'a gelmiş.
Tamam.
İstanbul'a mı gelmiş? Evet abi. Kim gelmiş? Görmüyor musun Hayri abi? Bay Korkusuz işte.
Ne yapıyorsun lan?
Aa, Bay Korkusuz mu? Evet.
Ölmemeye çalışıyorum.
Bay Korkusuz? Şu bildiğimiz hiçbir şeyden korkmayan Bay Korkusuz mu?
Aldı. Kilini aldı. Vay adam ya. Adam ya. Birisi bile adamın üstüne çıktı gel.
Tabii ki bildiğimiz meşhur akrobat Bay Korkusuz Kamil abi. Hafta sonu 2 günde gösterisi var.
O halde üzülerek söyleyeyim ki o gösterilerin biletleri çoktan bitmiş.
Gerçekten mi? İzleyemeyeceğiz desenize.
İstanbul'a 40 yılda bir geliyor, biletler de haliyle anında tükenmiş. Gösteri televizyonda da yayınlanacak ama.
Neyse.
En azından oradan izleriz.
Canlı izlemekle o bir mi Kamil? Yani canlı izlesek ne olacak arkadaş?
Hı.
Sanki gidip Bay Korkusuz'la mı tanışacağız? Değil mi? Belki de tanışırdık. Sen Bay Korkusuz'la mı tanışmak istiyorsun? Kim istemez ki Hayri abi? Al sana Bay Korkusuz.
Ne yapıyorsun Hayri? Ne korkusuzu?
Şaka yapıyor olmalısınız. Bir tek ben mi Kamil'i Bay Korkusuz'a benzetiyorum?
Ana lan bizim kılıçlı var ya adam. Adam ya bizim kılıçlı. Bak orada dolaşıyor, kilini arıyor. Kil arıyor.
Gerçekten de aynısı oldu.
Aslında Bay Korkusuz aramızdaymış.
Dur lan ben geliyorum.
Hadi canım.
Ben de geliyorum. Gel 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 gel.
Ne diyeceğimi bilemedim. Gerçekten bana benziyor.
Sen ona benziyorsun Kamil. Sana bıyık çizdik.
Seni geçmeye çalışacağım.
Hayri, bu bıyık çıkmıyor.
Bir süre asla çıkmayan boy.
Kamilciğim, bir süre bıyıklı gezeceksin.
Ama bizim tahta lazım bize.
Bıyıklı mı? Siparişleri böyle mi dağıtacağım ben? Ne yaptın Hayri? Hı? Hmm. Hani yakışmadı da değil.
Ben buraya girmiştim. Girmedim arkadaşlar, ben girmiştim.
Kim?
Böyle bir yer bulup da girmiştim.
Hı? Beni mi arıyorlar? Arasınlar bakalım. Kültür şefi.
Arasında.
İstemiyorum diyorum kardeşim.
İstemiyormuş.
<coughs> Gelmiyorum işte.
Ya bu ne ya?
Zorla mı çıkaracaklar sahneye? Başkasını çıkarsınlar trapezi. Ne bileyim. Bana benzer birini bulsunlar.
Bulamazlar.
Bulamazlar mı? <coughs> O zaman <coughs> kendileri çıksın.
Duymuş.
Sesime ne oldu benim? Sesim çıkmıyor.
Tamam, bunu yapalım. Bakalım kılıcımız gelsin. Lan kılıç.
Ha? Niye korktunuz amcacığım?
Bana kılıç nerede lan?
Karıştırdınız herhalde.
Kılıç nerede?
Hadi korkusuz.
Bana oyun boka gitti. Oyun boka gitti.
Bizimle geliyorsun.
Gösteriyi yarıda bırakamazsın.
Kamil'im ben amca. Bak.
<laughs> Artık korkmak yok.
Anlamazlıktan geliyorsun.
Kaç kişi seni bekliyor biliyor musun?
Biliyorum. Üç kişi bekliyor. Emine teyze iki şişe süt istedi. Huriye teyze de börülce istedi bir paket. Bir de... Ne börülcesi? Ne siparişi?
Bu iş fazla uzadı. Bizimle geliyorsun korkusuz.
Bakın. Arkadaşlar, diyor kapanışını güzel bir yerde yapacağız biliyorsunuz.
Kamil bu kadar korkacağını düşünmemiştim.
<laughs>
Bir saniye, bir saniye.
Gel.
Sen
Gel kardeşim gel. Kardeşim ne yapıyorsun?
yoksa Bay Korkusuz'a daha çok benzemek için mi saçını boyadın Kamil?
Hah gel.
Ay, bir bıyıkla benzemiştin. Şimdi aynısı olmuşsun.
Ha bize dönüyor. Hangi ne yapıyorsun? <laughs>
Hadi Kamil hadi. Aman Bay Korkusuz.
Bunu kılıç yaptık arkadaşlar.
<laughs> Sipariş gel biraz top oynayalım.
Arkadaşlar rahat. Orası ne lan? Çıkışlar. Vallahi yürüsem karışmam.
Hadi.
Ya bu ne ya?
Aha.
Bu yere bir şey yapmışlar.
Size Bay Korkusuz'u getirdim.
Artık sesten mesten korkmak yok. I wipe some paro. I wipe some paro.
Evet Kamil abi. Bay Korkusuz'un aynısı olmuşsun.
Oha ters orada. O da ters.
Ama ben Kamil değilim ki.
Senin sesine ne oldu?
Kısılmış herhalde.
Ay vay
Bakar mısın be?
Adamın üstünde daldım.
Hadi sen de kaleye geç.
Ay vay para. Bu şarkıyı bilenler var mı?
Vay arkadaş. Bay korkusuz oldu.
Arkadaşlar bir kilimizi aldıktan sonra şey yapalım.
Toptan korkmasana Kamil.
Hemen video kapanışı yapalım.
Kalede durmasan fark etmeyecek doğrusu.
Ana gel buraya. Kilimi buldum. Kilimi buldum. <laughs> Bakalım öldürebileceğiz mi? Ana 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 ana. Öldük. Öldük abi, çok güzel. Çok güzel kill aldık. Bundan bir tane kill bulursam alacağım. Bundan sonra koruyucunuz benim. Arkadaşlar biraz daha devam. Devam edelim. Artık sesten mesten korkmak yok. Oo cesur ya. Abi adam cesur.
Mahalle maçlarında böyle kurtarışlar yapsaydın
<laughs>
Kamil, sana mutlu diyelim.
Hona, hoya, hoya, çat, çat, çut. Arkadaşlar adamda da kılıç var. Haha.
Bisiklet.
Arkadaşlar şimdi video kapanışı yapalım hadi.
Saadettin Usta da geliyor.
Şunu içerimize gidelim. Arkadaşlar video kapanışı yapıyoruz. Şöyle şöyle güzel bir yerde. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Hepsini görüşürüz. Bay bay.
Siz mi geldiniz?
Dur lan.